İstanbul Pendik'te boş bir araziye terk edilmiş halde bulunan ve acil tıp teknisyeni Büşra Durmaz'ın süt annelik yaptığı 3 aylık Nisa bebeğin beyin ölümü gerçekleşti. Öte yandan Nisa bebeği terk eden ve gözaltına alınan biyolojik anne Ebru S. ifadesinde "Pişmanım, biri sahiplensin diye bırakmıştım" dedi. 29 Mart günü Pendik'te sokağa bırakılan 3 aylık bebeği gelen ihbarlar üzerine ekipler buldu. Acil tıp teknisyeni Büşra Durmaz'ın süt annelik yaptığı 3 aylık bebek hemen hastaneye kaldırıldı. Sağlık kontrollerinin ardından Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne götürüldü. Bir süre sonra sağlık durumu kötüye giden Nisa, Mihriban bebeğin yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alındığı öğrenildi. Bebeğin bugün beyin ölümü gerçekleşti. Öte yandan bebeği sokağa bırakan 20 yaşındaki biyolojik anne Ebru S. gözaltına alındı. Ebru S'nin ilk ifadesinde "Benim hamile kaldığımdan ailemin haberi yoktur. Bebeği biri sahiplensin diye bıraktım. Keşke devlete sığınsaydım. Çok pişmanım. Zorda kaldığımdan dolayı bebeği herkesin görebileceği kamuya açık bir alanda bıraktım. Öldürme kastım yoktur. Tamamen zorda kaldığım için bıraktım" dediği kaydedildi. Şüpheli anne Ebru S'nin emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Anadolu Adalet Sarayı'na sevk edilmesi bekleniyor.